Piton, piton, piton.
Sen
Alabildiğini at gel, ben öldüm çünkü.
ne oldu lan? Silindi lan. Ne oldu oğlum? Öldün mü sen? Can?
<laughs> Evet.
Can?
Piton ısırdı götümü.
Ananı sikeyim, yerin altına girdim ben de.
Piton götümü ısırdı.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Piton tek attı amına koyayım. Bütün canım gidiyor.
Ay ananı sikeyim ya.
Abi de sen yerin altından çıkıp düze... He. Bunun arkasıymış. <laughs>
Aa oğlum golem taş attı lan yukarıdan. Gördün mü?
Tamam işte onun arkası. Hayır burada boss yok.
Kanka golem taş attı amına koyayım kafa.
Şimdi adamlar saldırdı lan bak. Hayalet var ananı sikeyim. Ananı sikeyim örümceğin mağarasına girdim. Kemal videonun sonuna gelmişiz.
Kanka hayalet ne alaka amına koyayım ya.
<laughs> Hayal hikayenin devamı orası.
Merhaba arkadaşlar, ben Kemal.
Hadi gidelim.
Conan Exiles'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Allah Kemal misin?
Bugün Can'la beraber birkaç fantezi yapacağız. Demir toplayacağız. Artık demir çağına geçmemiz lazım. Tamam. Can sen beni 2 dakika kapının önünde bekle kanka, geliyorum ben.
Allah Allah öyle şey mi olur ya?
Hayırlı uğurlu olsun. Ben direkt zırh yaptım Can'la beraber. Of şuna bak. Ananı sikeyim. Bu ne oğlum, bana ne oldu amına koyayım. Hadi Can gidelim.
Bir saniye.
Gitmeden şu. Üf.
Şunun adı neydi ya?
Şuna bir bak.
Ah. Aa.
Kemal abi.
Ya sen kadın mısın? Hadi gidecekse gidelim Kemal.
Üf. Amına koyayım tipime bak. Uga da beda.
Dur bir dakika bakayım. Siktir ya şöyle yapsak. Neydi lan bu? Dur bakayım ya 2 saniye gidelim.
Oğlum ne güzel yakışıklı oldum ya.
Ananı sikim lan ya orada. Aa. Bir sikeyim şey orası çocuğu. Şimdi asıl sabah oldu mu Kemal?
Yok. Sen inşallah gece gündüz döngüsünü güzel yapmışsındır.
Yo kendi ayarlarında bıraktım.
Yarraydık. Benim birazcık deriye ihtiyacım var. Ha, yumurta. Al amına koyayım ye. Ye amına koyayım. Oh mis gibi yumurta göm.
<clears throat> Arkadaşlar yaratık öldüre öldüre level atlayacağız ama yolda giderken Can'la 300 bin defa ölme ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden bu üstümdeki zırhı koyacağım. Zırhsız gideceğim. Bak herkes uyandı bak amına koyayım. Şaka şaka. Zırhın zaten bir özelliği yok arkadaşlar. Deriden yapılıyor. Bir de şöyle derisini alalım. Mis.
Kemal abi ben hazırım ya. Kemal abi. Kemal abi.
Kemal abin senin götünü siksin.
Burada bir şey daha yapacağım. Ananı sikeyim. Hepsi demir istemiş. Yapmayacakmışım Kemal.
Ne yapıyordun ki oğlum?
Kemal demirsiz kılıç yapılmaz mı ya? Allah Allah. Var ya kılıçsız kaldım ya.
Tabi kanka ya amına koyayım taktadan yap amına koyayım ya. Adamları korkutursun. Adamın dediği şeye bak amına koyayım. Demirsiz kılıç yapılmaz mı? Taştan yap kanka. Ne diyorsun o işte? Light senin light zırhın bu mu? Keşke ben de bunu yapsaydım ya. Sen medium mu yaptın?
Of. Aa. Light medium için deriyi nereden buldum ki o kadar ya? Kemal lan sen kuş musun lan?
Kanka ben kendimi kuş ilan ettim amına koyayım. Neyi yapamıyor? Can elinde birazcık ip eksikmiş lan. Kapak kardeş. Anan sikeyim. Flat fiber'ın var mı lan biraz? Can.
Ha yok.
Ya oğlum beni 2 saat toplatacağım mı ya? Ulan var ya yemin ederim orakla bir vursam. İşte orak öğrenmedik, yapamıyoruz.
Orak harbi ben de yapamadım ya. Allah Allah. Ne zaman açılıyor ki orak?
Bir öğrensek var ya anasını sikeceğiz.
Ya. Valla ben geç sabah olmasını beklerim. Şimdi senin için çıkıyor. Gece olacak ama sen beklemiyorum. Aa burada maymun koşuyor.
<laughs> Maymun mu? Ya adam amına koyayım. Kurbağa kurbağa dedin en son maymun da. Oğlum var ya şurada köşede kamp kuran bir sürüye denk geleceğiz. Anamızı sikecekler. Kanka şuradaki köprüye gidelim. Bak şuradaki köprüye gidelim. Gel. Yürü yürü. Bak ha sağda kamp var, oraya fazla yaklaşma. Bizi öldürürler, daha çok güçsüzüz.
Benim boyum olsa da 1.50. Oğlum benim aklıma dolandı lan bu şarkı. Bak solda da var kankam. Hadi oğlum bir ay bir demir amına koyayım, bir demir gibi. Ne taraftan gidelim? Buradan mı? Gel. Gel. Kibrit. Bak şurada tek başına oturuyor bir lavuk. Onu öldürsek mi acaba kanka solda?
O dost canlısı olabilir ha, gel bakalım soralım. Neciymiş?
Kanka yukarıya bak lan oğlum, onun arkası var amına koyayım.
Yok lan dost olabilirler. Buradaki NPC hepsi düşman değil bu arada Kemal.
Lan dost olsa haritada gözükürler.
Bak biz evin yanında NPC var mesela ödül veriyor. Bak dostmuş Kemal.
Bayağı dostmuş.
Ama Allah'ın dostu. <laughs>
Amına koydum. Her şey düşüyor değil mi lan bunları öldürünce? Ver amına koyayım.
Ha.
Kanka bunları öldürünce her şey düşüyor, zırhları mırhları.
O var değil mi lan?
Oğlum ben ne körüm amına koyayım, Lee Sin gibiyim ya.
Ya yukarıdakiler de öldürelim mi? Sen demir nerede?
Kanka demir burada işte bulacağız kanka, dedim ya etraf çok çöl. Bir demir yeri bulmamız lazım dedim.
Öyle miymiş Kemal?
Kanka biz bence burada bir yerde demir yok ya. Ama öldürdüğümüz adamların bütün zırhlarının düşmesi güzel olmuş ha. O ne lan koşan? Gel.
Bak bu köleyi yapacağız. Tam taşımacı köleden yapacağız. Bir sana bir bana, tamam mı?
Tamam.
Gideceğiz böyle Kemal.
Aa solda solda gel şunları kesek.
20 bin 30 bin tane demir toplayıp böyle döneceğiz. Anladın mı taktiği? <laughs> Ben yine anladım siktim.
Ne düştü bakalım. İtemlerine bakalım ne varmış.
Bu arada eldiven iyi gidiyor. Yok yok okuyor şu an.
Çok da fifiymiş ya. Çöp gidelim. Kanka maden, demir madeni, demir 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 madeni. Kanka hepsini de ıskaladın ya bir de. Aa kanka fight fight koş. Ananı sikim ne vurdu bana. Siktir lan götoş. Ver lan okunu bana. Tüh yayı yokmuş. Ay oku yokmuş.
Elinle ne öyle?
Kanka biz buraya yerleşmemiz lazımdı lan Can.
Yok lan. Köle taşırız işte.
Kanka ta çöldeyiz amına koyayım lan. Bence kanka var ya biz gidelim güzel bir yere yerleşelim. Zaten çok bir şeyimiz yok. Ha? Gel gel diğer tarafa gideceğiz. Buradan değil lan.
Bakarız. Dur.
Ya da gel buradan mı gitsin? Ya kanka yok burası çöle gidiyor. Gel gel diğer tarafa gel.
Burası şöyle gitme, burası var ya.
Gel şuradan. Aradan gideceğiz.
Yağmur mu ya yağmur ya? Yağmur ya ya.
Şimdi önümüze Zeus iniyormuş amına koyayım. Ne gidiyor? Hadi gel. Koş. Birbirimize. Aga boss mu lan bu? Biraz diğerlerinden büyük gibi diyeceğim de yok normal galiba. Aa bossmuş. Bakayım ne kadar vuruyoruz. He iyi iyi kesiyoruz. Hadi ilk boss fight'ımız arkadaşlar. Başlık belli oldu.
O bizi keser ama.
Ha, nereye kesiyor anasını bile siktim. Keser kanka bu bizi.
Demeye çemediğin sürece sıkıntı yok aslında.
Ya bu kim amına koyayım ya. Hemen bir bandaj.
Aa bak iksir çıktı lan bu boss'tan. İstiyor musun Kemal? Değişik bir şey çıktı.
Ne çıktı bakayım?
Al sana iki tane satayım, dört tane sayayım. Al.
Senin ölmen çok güzel ama buradan direkt yatağa ışınlanırım ama.
Harbi lan. <laughs> Sen götü kurtarmış oluyor. Aa.
Gel gel. Hoş demir bulak. Ya kanka amacımız bir demir çağına bir geçsek. Aa buzul yere geldik lan. Buz mu lan orada? Neye bakayım?
Yok.
Ya. Ne bileyim ama buzdağları gözüküyor burada.
Değil mi? Demir yapalım sonra köle yapalım sonra demirlere girip.
Aa bu ne lan kanka? Değişik bir şeyler var. Ya lan.
Ay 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 ay.
Hadi oğlum demir yok galiba kanka burada ama. Şaka mı lan bu?
Haritadan baksaydık ya Kemal direkt. Ya dur haritadan bakayım falan. Çocuğu ilk ben basacağım. Hiç beklesen.
Hadi bakalım kim basarsa amına koydum çocuğu. Ayağının sikim önce çıktı. <laughs> Ayağının sikim ya.
Yokmuş at falan ya Kemal. <laughs> Aa burada bir tane daha var. Gel lan lan. Hadi iyisin Kemal hadi hadi.
Harbi lan dur gel buraya. Oo atımız oldu. He bu atları nereye koyacağız oğlum?
Daha eğitecek yeri açmadık.
<laughs> Hiç çek yer yok.
Eğitecek yeri açmadık. Gel şunları kesek ya.
Neyse sandık var. Ya orospunun çocuğu niye kase attın? Ben seninkini ellemedim.
Ne oldu ya Kemal, anlamadım.
Kanka demir yok burada.
Ya götürüyorum ya sana olan yer.
Aa o ne lan? Ha senin odana koyduğun kuş. Aa pembesi de var.
Tamam. Yazık.
Ya bir de saldırıyor ya. Lan neyine güveniyorsun? Lan koduma. Arkana bak.
Lütfen iki dakika. Ay Allah. Ay Allah.
Da işimize yarayacak lan. Sen nereye gittin oğlum 2 saniyede?
Biz böyleyiz Kemal.
Aa demir oğlum nereye gidiyorsun?
Ya onları boş ver. Ben sana cennetine götürüyorum demiri. Gel gel.
Hayır kanka yakınken alak, yakınken alak malın çocuğu.
Boş ver. Boş. Lan şunlar. Aa piton piton piton.
Sen
Alabildiğini at gel, ben öldüm çünkü.
ne oldu lan? Silindi lan. Ne oldu oğlum? Öldün mü sen? Can?
<laughs> Evet.
Can?
Piton ısırdı götümü.
Ananı sikeyim, yerin altına girdim ben de.
Piton götümü ısırdı.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Piton tek attı ama bütün canım gidiyor.
Ay ananı sikeyim ya.
Abi de sen yerin altından çıkıp üzerine kadar benim oyun donup kalıyor ha.
Al şimdi senin yanına ışınlanacağım ben değil mi? Ay ananı sikeyim ya. Amına koyayım sisteme bak.
Kemal sen neredesin lan öyle?
Ananı <laughs> amına kanka.
Ha, sen niye ilk oyunda doğdun? <laughs>
Geldim şimdi değil mi yanına? <laughs> Selamun aleyküm kanka.
Hay Allah sikeyim ya oraya kadar. Aa sen de attın mantık yani.
Al Can. Can demirin yarısı senin yarısı benim. Al kanka.
Allah razı olsun ya. Harbi bak orada ilerideki adada full demir var ha. Haberin olsun.
Al kanka yere attım.
İnşallah hareket edeceğim de.
Alırsın ya, silinmez inşallah.
İnşallah. Yani. <laughs>
Silinirse benim sorumluluğum <laughs> altından kalkmıştır.
Aa Kemal lan. Aslında mesela değerli eşyalarımı sana atıp ölsem mesela sen eve ışınlansan eve getirmiş olsan geri dönmemize gerek kalmazsa.
Kemal.
O nasıl bir çözüm lan?
Bak şimdi anladın. Şimdi bak. Mesela çok uzak bir yere gittik ya map'te Kemal. Mesela 1000 tane demir, o 100.000 tane demir topladık.
Evet.
Tamam, düşün demirlerin yanına gittik. Anladın mı?
Tamam.
Sonra ben üstümdekilerin her şeyi sana atacağım. Öleceğim. Sen eve ışınlanacaksın otomatikman mantıken. Bütün demirleri hiç geri gelmeden eve getirmiş olacaksın. Yavaş yavaş yürümeden.
Silah yapma yeri ismi neydi? Tainers miydi kanka?
Blacksmith, Blacksmith. Nasıl fikir Kemal?
Amına koyayım 50 tane demir istiyor kanka.
Ben çok beğendim.
Sikinti. Ananı sikeyim ya oğlum. Oraya kadar gittik bir de öldük ya. Şimdi bizim bu yakınlarda da yok değil mi?
Hı? Kemal beni buradan kurtarmadan mı gideceksin?
Bütün suç arkadaşlar bu orospu çocuğunda.
Lan bedava sunucu açtık diye böyle.
Amına kodumun çocuğu zengin. Bir tane sunucu açamıyor.
<laughs> Amına gibi 15 dolar sunucu.
15 dolar senin için ne lan kanka? Ne lan? Ha?
Ne kadar ediyor 15 dolar? İşte bir oyun parası falan ya.
Arkadaşlar siz siz olun, can gibi bir arkadaşınız olmasın. Cimri köpek.
Buradan hayattan Kemal ya selam söylemek istiyorum ben söyleyebilirim ki.
Ne?
Kemal ben buradan Ömer'in ablasına selam söylüyorum.
Heh.
Komedine parayı bıraktım olabilir. Kemal sen birini söyleyecek misin sen?
Anana selam söyleyeceğim diyorum. Şimdi
Ha, niye böyle terbiyesizlik yapıyorsun yayında da?
burayı da keseceğim zaten.
Ya ablasına selam söylediğin yeri kesmeyeceksin değil mi?
Keseceğim.
Hayır olmaz.
Gel gel şuradan şuradan gel.
Ya ben buradan tanıyorum.
Aslında kanka sen git, ben oturayım bekle muhabbet edin videoda <laughs> zaten yanlış olacağım.
Işınlanmıyorsun ki. Maksimum durabileceğin uzaklığa geliyorsun.
Ananı sikeyim nereye geldik can?
Allah rahmet eylesin öldü bu arada haberin olsun. Ha, bunlar bize saldırmıyormuş galiba ya. Ben saldırdım da.
Aa Danger'mış lan. Dansçı. Ya dansçı niye savaşıyor? Ya adam bir hepsini aç amına koyayım ya. Al burada da alkol var can, alkol içiyorum ben. Oh.
Tövbe yarabbim ne diyorsun ya?
Kafam güzel oldu.
Attım var da kullanmayacaktım. Yemek falan da açlarım ya.
Attım kullanmayacaklar.
Hadi hadi sadaka. Hadi alacaksan ha iyi şeyler var.
Gel hadi hadi gel. Demire demire.
Armor'un biraz arkamlar.
Hadi lan yürü lan. Ne oluyor lan, ne ses geldi lan?
Bak videodakiler kusura bakmayın.
Daha gelmedik gerizekalı.
Kusura bakmayın. Bu canın amını götünü sikeyim. Bak bak ev nerede biz neredeyiz?
Abi ben götürürüm lan. Daha gelmedik ki.
Amına koydum seni. Hani nerede ya lan?
Hadi sağ sen ya.
Ananı sikeyim. Can yardıma gel. Can çabuk gel.
Ya ya.
Ananı sikeyim Can kaç? 3 kişi 3 tane oldular. Kaç. <laughs> Öldü baba.
Hemen anlarız.
Can ölme. Oğlum Can ölme. Sakın ölme. Tırman tırman. Arkadaşlar Can ölürse bölüm burada biter.
<laughs> Canım canım.
<laughs> Can ölürse bölüm biter arkadaşlar. Haberiniz olsun. Can gel gel.
Kemal, demirler bu dağın üstünde.
Can Allah'ını seviyorsan buraya yerleşelim. Bak şelalenin dibi. Ananı sikeyim.
Demirler bu dağın üstünde. Buraya yapmak zor olur ya.
Demirler bu dağın üstünde.
<laughs>
Siktir git yarrağım. Nasıl tırmanak amına koyayım? O kadar enerjimiz mi var? Tırmanırız lan, gel amına koyayım.
Ne?
Gel tırmanırız gel.
Gerizekalı şuradan tırmansana. Şurada iki tane spamlık yer var Kemal. Gittim uzun yerden tırmandım.
Kanka bence bunun üstü bug'ı fix falan amına koyayım. Kanka yalan amına koyayım. Sen emin misin bunun üstünde olduğuna?
Evet.
Kanka bence buranın üstüne çıkılmıyor ya.
Ben en çok demir olan yerlerden biri bu.
Ya orospu çocuk ne kaç defa oynadım bu map'te. <laughs> Anasını siktiğim.
Lan haritasında öyle gözüküyor ya. Ya biz buradan çıkılmıyor galiba ya. He. Bunun arkasıymış. <laughs>
Aa oğlum golem taş attı lan yukarıdan. Gördün mü?
Tamam işte onun arkası. Hayır burada boş yok.
Kanka golem taş attı amına koyayım kafamıza.
Bir şey düşmüştür, bir şey düşmüştür ya.
Can biz bunun etrafını şimdi dolanacak mıyız? Ananı sikeyim. Şimdi şurada bir tane sırtlan gelip bana tek atması yok mu?
<laughs> Böyle sırtlayması da.
Ay ananı sikeyim. Sırtlanların yuvasına düştük kanka.
Hadi oğlum.
Ananı sikerim.
Götünü ısırdı gör. Sen kesin kuduz oldun ha. Bu arada çok uzağa gittik.
Bu ne oğlum ya?
Niye bu kadar uzaktan? Aa, yanımdan geçti sana saldırmaya geldi lan. Var ya sana bir cenabetlik var ya, sen niye bunlar saldırıyor?
Kanka bilmiyorum da keşke tırmanıp öbür tarafına geçseydik, daha mantıklı.
Harbi şimdiye geçmiştik bu arada.
Tırmansak mı ne yapsak amına koyayım kanka, nereye geldik amına koyayım biz?
Oo, yol çok uzun lan. Keşke diğer taraftan gitseydik.
Kanka biz bence tırmanırız ya. Gel amına koyayım gel. Gel.
Dur dur, şu taraftan daha kolay tırmanılır. Gel.
Bak buradan taş geliyor.
Yine görmedim bu arada.
Allah çarpsın buradan birisi taş atıyor. Oğlum sen neredesin?
Tam karşındayım işte ya. Ben de tırmanıyorum diğer taraftan.
<laughs> Ananı sikeyim ya. Kanka buradan aa gene taş geldi.
Gel gel şuradan döneriz. Gel bana doğru gel. Ha, buraya gel. Buradan döneriz.
Ya kanka dönülmez dönülmez. Gel tırmanak bak kanka, gel gel. Lan.
Ya güven bana. Ben dönerim.
Ya raydık. Orada da adamlar var. Bak, öyle ok sıkacak ölecek bak şimdi.
Örümcekler var Kemal abi, haberin olsun bak. Sen bence tırmanır. Örümcek. Anası, anası. Aa, örümcekler adamlara saldırdı lan bak. Hayalet var ananı sikeyim. Ananı sikeyim, örümcek mağarasına girdim. Kemal videonun sonuna gelmişiz. <laughs> Ya.
Kanka hayalet ne alaka amına koyayım ya.
Hayal hikayenin devamı orası. Örümcek mağarasına girdim <laughs> yanlışlıkla var ya.
Kaç ananı sikerim örümceğini.
Ya sen video balık eti devam ediyor.
Kanka hayaleti gördüm ya, nefesim kesildi amına koyayım.
<laughs> Ben hayaletin üstüne koştum yanlışlıkla var ya.
Kur'an çarpsın. Nereden tırmanacağız oğlum buraya?
Buradan döneceğiz ya. Ben göt korkusuna daha çıktım. Dur.
Oğlum örümcekler aşağıda.
Yok lan burada. Onları geçtik ya. Gel gel.
Ben yukarıdan gidiyorum amına koyayım. Oğlum bu dağın üstünde çok büyük bir şey var.
O siktir, burada kamp varmış gibi. <laughs> Sen dağdan gitme. <laughs> Ben nasıl geçeceğim buraya ya?
Ananı sikim Can, askeri kamp var oğlum aşağıda.
<laughs> Ben nasıl geçeceğim buraya? Dur.
Can gel gel Can geri çık. Ananı sikim tiplere bak.
Dur dur, şelalenin üstüne tırmanmaya çalışıyorum dur. Kemal sen başarabildin mi tırmanmayı Kemal? Var ya bir demir içinde sandık kart çekiyoruz ananı yiyeyim ya.
Ananı sikim. Gel gel ben en yukarıdayım senin. <laughs> Neredesin lan sen? Nereden tırmanıyorsun?
Ananı sikeyim. Şelalenin üstüne çıktı ve bütün hepsi buradaymış lan adamların. Kaç ananı sikeyim.
Can sen yarrağı yedin oğlum. Hepsi senin üstüne çullandı şu an.
Ananı sikeyim. Kıyıdan bile geliyorlar.
Ben bu arada demir toplama yerine geldim. Can ölme demir.
Ben en az bu arada yavaş yavaş yürüyerek eve dönerim. En az 200K demir.
Can sensin, gel gel. Lan gel, nereye gidiyorsun, arkandayım gel. Oğlum daha niye çıkıyorsun malın çocuğu, gelsene.
Neredesin ya? Daha çıkmıyorum, arkasına buradan gidiyor Kemal.
Gel aha bak önündeyim. Lan.
Öldükten arkasına buradan gidiyor işte. Aa bizim taş yaratıklardan var lan, özlemişim lan.
Aa demirler demirler yukarıda yukarıda, gel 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 gel.
Dedim ya işte bak arkasında demir full var dedim sana.
Ananı sikim, taş canavarı geldi kanka, yardım et.
Yardım et diyorsun işte. <laughs>
Kanka bu ne oğlum, ölmüyor bu. Ben buna tek atıyordum, ananı sikeyim ya.
Gerçi bir sürü demir var, daha ne istiyorsun ya?
Aa silindi lan. Bismillahirrahmanirrahim.